Bilinmeyenlere Doğru. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Uras Benlioğlu.
Dünyanın en iyi kamufle olabilen 5 hayvan türü. 1. Taklitçi ahtapot. Taklitçi ahtapot yerde duran herhangi bir şeyi taklit edebilir. Hatta şeklini bile değiştirebilir. Basit ve sıradan görülebilir. Ancak izlemeye devam edin. Gördüğünüz şeklini değiştiren bir ahtapot. İnanması zor fakat bunlar da birer ahtapot. 2. Yapraksı deniz ejderi. Genel olarak Avustralya'nın güneyinde okyanuslarda bulunur. Boyları 35 santimetreye kadar uzayabilir. Vücudu yapraklarla kamufle olabilmesi için özenle hazırlanmıştır. Deniz atlarıyla benzerler ve otlu deniz ejderiyle karıştırılmamalıdır. 3. Ölü yaprak kelebeği. Genel olarak tropikal Asya'da, Japonya'da ve Hindistan'da bulunurlar. Kanatları bazen çürüyen bir yaprağın yaşadığı tüm evrelerden geçebilir. Hatta delikleri bile olabilir. Bu içgüdü onların tam bir yaprak gibi gözükmesini sağlar. 4. Yaprak kuyruklu kertenkele. Madagaskar adasında bulunur. Şu an sadece 8 adet vardır. Kurutulmuş ya da çürümüş bir yaprak gibi görünürler. Göz kapakları yoktur. Sadece transparan bir örtüye sahipler. 5. Baron tırtılı. Bu tırtıl türü genelde Hindistan'da ve Güneydoğu Asya'da görülür. Şekilde görülen dikenleriyle beraber 45 milimetreye kadar uzayabilirler. Tırtılın kendi rengini alan bu dikenler, tırtıl olgunlaşana kadar diğer yırtıcılara karşı savunmasında büyük rol oynar.
Bilinmeyenlere Doğru. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Uras Benlioğlu.